Ne bakıyorum anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün İkra Su'yla yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Bunlar da yılbaşı süslerimiz. Yaşasın, yılbaşı geldi. Mutlu musun İkra? Tamam, şimdi başlayalım yılbaşı ağacımızı süslemeye.
<laughs>
İşte yılbaşı ağacımız ve süslerimiz. İkra Su bugün yılbaşı ağacını süsleyecek. Hangisinden başlayacaksın İkra?
Kar tanelerinden.
Tamam, kar tanelerini açalım şöyle. Aç bakalım.
Çok ses alıyor.
Ah, şimdi çıkar bakalım kar tanelerini. Yavaş çıkar, kırılmasınlar. Evet, getir bakalım. Bak, asma yeri de var. As oradan.
Nerede?
Bak, tuttuğun yer var ya, şurası. Şöyle.
Anne.
Yap bakalım.
Nasıldı?
Ver, yardım edeyim sana.
<laughs>
Çok mu mutlusun?
Sen senin kalbini ver.
Bir tanesini taktık ya İkra, yaşasın. <laughs> Bir tanesini yaptık, şimdi ikinci de tak bakalım. Yardım edeyim mi? O zaman ben de şuradan kendime bir süs seçeyim. Ve ben de şuradan bir top alayım. Şunu asacağım. İkra bak. Ben de bunu asacağım.
Yukarıya.
Yukarı olmaz. Buraya olabilir. Şuraya olabilir.
Ben de şunu şuraya takacağım.
Ah şöyle. Ve bunu da yaptım.
Yaptım.
Yaptın mı? Tamam, oldu, dur. Şöyle kıvırmamız gerekiyor ucunu birazcık. Oldu. Üç tane astık.
Tamam. Oldu. Tam kaç tane? bir, iki, üç, dört ve beş tanesini taktık. Şimdi getir. Kar tanesi mi getiriyorsun? Getir. Yaşasın! Yeni yıl heyecanı. <laughs>
Ama kar yağmadı.
Ee, kar yağmasını da dileriz. Bak belki yağar.
Şimdi ben bunu seçeceğim.
Onu mu takacaksın İkra şimdi de?
Evet.
Oldu mu? <laughs> Evet, İkra Su ağacın süslerini taktı. Şimdi sırada bunlar kaldı. Evet, şimdi onu tak bakalım.
Yaşasın bugün yılbaşı.
Bugün ne?
Yılbaşı.
Yaşasın! Yılbaşı şarkısını söyleyelim mi?
Evet.
Söyle bakalım. Jingle bell, jingle bell, jingle all the day. Jingle bell, jingle bell, jingle all the day. İkra Su yılbaşı şarkısıyla coştu. <laughs> Jingle bell, jingle bell, jingle all the day. Jingle bell, jingle bell, jingle all the day. <laughs> Tamam İkra, daha süslerimiz bitmedi. Süslerimizi al.
Çünkü ben...
<laughs>
<laughs> Ay! Hadi başım döndü. Çünkü ben, çünkü ben, çünkü ben. Süslerimiz bitti.
Evet, süslerimiz bitti. İkra Su süsledi ağacımızı.
Şimdi tabloda
Şöyle bir göstereyim. İkra gelir misin yılbaşı ağacın yanına? Şöyle bir dur.
kırmızı kırmızı. Yılbaşı.
Şöyle bir çekeyim. İkra Su ve yılbaşı ağacı.
Ne yapıyorsun İkra? Neden yüzünü kapattın?
Hadi böyle şey.
Tamam.
Hadi.
Çektim, tamam. Elini çekebilirsin. Tamam.
Bakacağım.
Evet, çok güzel oldu. Ve şimdi de
Kablo.
evet, lambalarını yakacağız. Bakalım yanacak mı?
Geliyor. İşte burada. Hadi. Bana.
Getir lambalarını, getir. Getir. Şöyle, şöyle getir.
Bırak.
Şimdi bakalım ağacımızın lambaları yanacak mı? İkra Su şimdi ağacımızın fişini takacak.
Veya Mayıs'ı yeneceğim.
Bakalım yanacak mı? Evet, lambaları yandı şu anda. Yaşasın.
Yılbaşı şarkısını söyleyeceğim.
Yılbaşı şarkısını söyleyelim.
Yılbaşı, yılbaşı.
Şuraya çam ağacının yanına geç. Çam ağacının yanına geç.
Yılbaşı, yılbaşı.
Yılbaşı şarkısını söyleyelim.
Ay ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Söyle.
Yılbaşı, yılbaşı neredesin? Nar baba, lal baba ben yokum. Yılbaşı, yılbaşı neredesin? Lal baba, lal baba ben yokum. Bu kadar.
Tamam, İkra Su kendisinden bir yılbaşı şarkısı türetti. İkra.
De.
İkra Su bakar mısın? Şimdi sana bir sürprizim var.
Hadi.
Şimdi sıra geldi yılbaşı sürprizine. Evet. Yılbaşı şarkısıyla oynadı İkra. Şimdi İkra Su'ya yılbaşı sürprizi.
Görüyorum arkanda.
Ne görüyorsun arkamda?
Çapta.
Yılbaşı şapkası. Da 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 da. İkra Su'ya yılbaşı şapkası.
İpi nerede?
İpi kağıdını açarsan içinde. Bak neler varmış.
Ne?
Evet, bir düdüğü varmış. Diğeri ne?
Ne?
<laughs> Onu üflüyorsun. Onu biraz hızlı üflemen gerekiyor ama İkra. Tamam, onu yaparsın. Başka ne varmış? Bir tane gözlüğü varmış ve bir tane de şapkası varmış.
Böyle.
Tak bakalım gözlüğünü.
Oldu. Ve şimdi şapkanı tak. İpi var mı şapkanın? Bakalım. Gözlüğünü de tak. Evet, çok güzel. <laughs> Evet, yaşasın, oldu. Şapkan düşecek İkra. İkrası şapkan düşecek ama. <laughs> Ağacımızın lambaları da yanıyor böyle. İkra, ağacımızın yanına gider misin? Çam ağacımızın yanına. Size şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim. Bunun yılbaşı ağacı ve yılbaşı süsleri. Ağacımızı süsledik. İkra, üfler misin? Elindekini.
Çıkar.
Tamam, onları çıkar. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılının bizlere sağlık, mutluluk, huzur getirmesi dileğiyle. Hadi şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Hadi bay bay, görüşürüz. Evet, yılbaşı şarkısıyla veda edelim. Hadi. Jingle bell, jingle bell, jingle all the day. Jingle bell, jingle bell, jingle all the day. İkra Su. <laughs> İkra Su. Jingle bell, jingle bell, jingle all the day. Jingle bell, jingle bell, jingle all the day. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay yapalım.
Bye bye.
Hoşça kal. Bay bay.